Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kutu açılımı yapacağız. Hadi bir kutu yolundan başlayayım ben. Kupa yolu. Gel yemeği istiyorum.
Vodka.
Kutuyu. Oo, Rosa geldi. Tara sandım. E ne diyeceğim benim manitası ya. Açalım. doksan altı altı ne abi? beş yazdı be. Ben çık biraz, çık bir tane.
O kadar kastık, boşuna mı kastık?
Ay geldi, Daryl geldi, çok iyi. Daryl'ı seviyorum. Daryl benim çünkü ilk süper enderim.
Kupa kastık. Ya ben yaptım daha doğrusu çoğunu, yarısını da o yaptı.
Aynen.
Çoğunu yine biz yaptık yani.
Abim, abime çok teşekkür ederim.
Dün bana yaptığı iyilikten sonra ona yapmamız şart yani.
Kalbimdesin abi. Abi sen bana çok iyi bir iyilik yaptın ama. Ben tövbe estağfurullah bir şey diyeceğiz.
Daha var, çok var.
Aynen vardı abi, mega kutu açalım. yedi yaz, altı yazdı, güzel.
Ne çıkacak, ne çıkacak? Poco ya, Poco.
Ne geliyor?
Bibi mi?
Bibi.
İyi.
Arkadaşlar like atın, bekliyorum.
Kutuaçılımı.
İlk defa bu kadar iyi bir kutu.
Bu hesabı Londenzel'e vermeyi düşünmüştük.
Ama ban yemesini hiç istemem.
Bir an öyle düşünmüştük. Sonra ban yer diye korktup vermedik. Supercell bu hesabı artık karakter verir mi acaba? İlk Süper Ender'i ilk stans
Bibi'ye vereceğim ben bunu. Daha daha bir mega kutu daha var arkadaşlar. Bitti sanmayın hemen. Ve orada devamı da var bunun. Kardeşim vermezsen verme yani. altı yazdı.
verdi. Ne verdi? Poco ya. Kesin Poco.
Poco gelsin.
Jack mi?
Jackie geldi lan.
İyi lan, verdi bir şey. Güzel bir şey verdi.
Arkadaşlar like atın. on like bekliyorum.
Like'ınızı alırım arkadaşlar.
Abi emeğe saygı yani. O kadar emek vermiş abim burada. Siz like atmıyorsunuz hocam. Ne varmış orada?
Kaç karakter çıktı?
Kaç karakter çıktı?
Dört karakter.
dört karakter, çok güzelmiş.
Neyse şarja taksana.
Bir saniye. Kostümümüzü de alalım yani. Oo, burada şey var. Neyse.
Dur dur, alma onu, alma. Bak ne yapalım biliyor musun? Buradan Ender Savaşçı'yı alalım.
Aynen beş karakterimiz çıksın. Poco gelsin. Poco. Evet. Arkadaşlar.
Alper'im eksik şu an bize sadece.
Bakayım. El Primo çıkmış olabilir.
Savaş şarja takalım bunu.
Bir saniye, El Primo'muz var mı bizim?
Yok, çıkmamış.
Yok, çıkmamış.
Güzel arkadaşlar, ben tahmin ediyordum altı karakterimiz vardı.
Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
dört karakter oldu. Ben iki dakika şarja takayım.
Bay bay. Ee, ama lütfen on like atın ya. on like. Bekliyorum sizden. Siz rekor, sizden rekor like sayısı bekliyorum, bir saniye. Bibi çıktı, çıkacağını hiç düşünemedim. Ah ah. Bay bay arkadaşlar, abone olun ama. Sen, ben bir buraya bakayım. Ee, dükkanımızda neler varmış. Altınla ne alabilirim? Hmm. Şunlardan alalım. İstediğim kadar yani alırım. Güzel bir açılımdı. Yani yorumlara ellerinize sağlık, ellerine sağlık desen deseniz çok güzel olur. Abi kapat kapıyı, çok ses geliyor ya. Tamam. Karakterlerimiz bunlar. Neler çıkmış?
Yavaştan yavaşlar başlar.
Poco çıkmış. Rosa çıkmış. Sonra Daryl çıkmış. Çıkmış ve Bibi çıkmış. Abi ben böyle böyle bir hesap görmedim. İnanılmaz bir hesap bu.
Arkadaşlar dün bana çok güzel bir iyilik yaptı. Ben de o iyiliğin karşılığını verdim ona.
Bir saniye, ben bunu yapalım. Hmm. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum videoyu. Bay bay.